Merhabalar arkadaşlar. Şu an Zaandam'dayız biz. Gezmeye geldik ailece. Burası, bu evler burada çok meşhur. Efendim annem. Düşersin ki. Evet şelale, seni çekeyim. Tamam, çekeyim seni. Hayatım bekleyin, resim çekeyim size. Buz gibi burası Nihat. Dur resim çekeyim. Resim alıyorum, durun.
Hadi
Haydi.
Gel.
Buradan çıkmıyor muyuz Primark'a?
Daha karşıda ya Primark.
Hayır, üst katta Primark. Ha, oradan da mı giriliyor? Elif Su alışverişe geldi. <laughs> Arkadaşı Primark denilen mağazadan bir şeyler almış. Onları gördüğü için. O da o mağazaya gelecek diye biz de en yakın Zaandam'da vardı. Burası başka il. Tabii Hollanda küçük olduğu için iller arası hemen gelebiliyorsun. Şimdi neyse ben şimdi kapatıyorum. Sonra güzel yerler olursa çekerim yine. Aynı kanallar. Mağaza bu. Evet, biz alışverişimizi yaptık. Elif Su istediğini bulamadı. Biraz gezelim dedik. Şöyle biraz da çekeyim dedim. Ay, kaybettim onları. Önden gidiyorlar. <laughs> Türkçe söylüyor. <laughs> Hayat çekilmez. <laughs> Anam, kaybettim onları. Ay, kuş var önümde.
Yapay göl devam ediyor. Şöyle arkayı bir daha alayım. Evet. Biz buraya yıllar önce bir daha gelmiştik. Resimler çekilmiştik. O taraf daha güzeldi ama arabayı farklı yere herhalde park ettik. O evler ters tarafında kaldık sanırım. Şöyle biraz çekeyim bari. Kanal devam ediyor olduğu gibi. Zaten burada her yerde kanallar var. Köprüyü geçseydiniz bari. Her yerde köprü. Öbür karşıya gitmek istiyor. Orası güneş de alıyor babası.
Even op de terugweg hier langs.
Moet ik even kijken voor de?
Oké. Ga ik wel even kijken.
Ne yapacaksın saati? O kadar saatin var. Yine saatlerde mi gözün? Hı? Senin saatlerinden zaten Nihat onlar. O modellere hep benziyor. Aa, bu da bana aldığın saate benziyor şuradaki, değil mi?
Benzemiyor hiç.
Benzemiyor mu? O. <laughs> Omega'yı da en başa koymuşlar. Geri mi dönüyoruz?
En dat bekertje ook. Nee, ga maar even zitten.
Ne oldu bıdığım?
Ja, toen moesten we naar de basisschool. Tot we naar groep 3 moesten, toen werd ze alleen
Şöyle durun da resim alayım şu yeşil evlerde. Hayatım şu yeşil evlere gelin dedim. Şöyle ya da ben.
Je ruikt hoe zuur die ruikt.
Goed bij die mami blijven, ja?
Dank u wel, alsjeblieft. Dur. Hem kamerası açık hem de şey resim çekiyorum. Efendim. Hı.
Ağaçtan şekerlere bakalım.
Gel bak doğum günü için. Bak istediklerinden alabilirsin. Babam baksın.
Lollipoplardan bir tane lollipop.
Şekercideyiz.
Ben lollipop isterim.
Hı? Tamam. Yazıyor mu bunlarda domuz hangilerde var hangilerde yok ya?
Bunlardan
Jelatini. Noktalıydı, noktasızdı. Bak helal yazıyor. Şundan al babası. Nokta koymamışlar. Varhın herhalde şey domuzlu.
Vejen.
Ha?
Vejen diyor.
Vejen ne oluyor?
Halalmış bu da halal.
O da emin misin? Halal ne?
Tut şunu.
Ver. Bak şu helal yazmayanlar da yok o zaman değil mi? Elif su seç, baban sana alsın ama bak jelatinsizlerden. Bak şunda var.
bunu
Kürek şurada hayatım.
ben.
Bu şeyde en meşhur Hollanda'nın değil mi? Elif su hepsinden alamayız anneciğim. Helal yazanlardan alacağız.
Peki bir tane de bundan.
İyi tamam, onu da helal yazıyor. Babası ondan da al. Küreği dışarı al. Küreği sabit, o küreği kullan. He?
Aa, bu da halal diyor.
Nereye halal yazıyor? He, küçük minik yazıyor. Bu da helal o şey.
Bu da helal.
O da helal. <laughs> He.
Bu da bu da.
Çok fazla Türk var etrafta.
Baba aslında
Aldınız mı çuvalınıza bakalım. Hemen hemen hepsinde de helal.
kalp kalp istiyorum kalp.
Babası kalpten aldın mı? Şu kalpliden al helal yazan. Elif su elini sürme. Kaç kişi elliyor annem?
Tamam.
Haribo'nun mu bunlar?
Bundan da alalım. Ben bunu da.
Jelibon'da Hollanda'nın en meşhur. Aa, ya şunlardan aldın mı? Hayatım. Şşt. Başka boşa açsan ulaşılmayacaklar birbirine. Şu çilekli de çok güzel gözüküyor.
O çilek de isterim.
Hepsinde de limon dozu var.
Tamam yeter.
Bak şu normal jelibonlarda şey yok Nihat, helal yazmıyor. Onlarda demek daha çoğunlukla farkın var ha. Ya Elif su.
Şu ya şundan aldık mıydı?
Hı? Vallahi ağzım ekşidi ha.
Biraz da bayağı.
Aynı poşete hepsini koyuyorsun.
Baba almayalım.
Ulaşması zor olacak alttakilere.
Tamam, tamam yeter kızım. Bitti. Çok aldım.
Hadi bakayım, bak çuvalımız doldu bakayım. Koca bir torba.
Elif Su her bulduğun şeyi alma. İçlerinde farklı şeyler oluyor. Nihat gene oradan bir şeyler alıyor. Bak içlerinde var mı onlardan?
Kızım bu Çin şeyiymiş. Azı bak biber var.
Çin şey.
Al, nereden aldın bunu?
At kenara. At arkana.
Başka bir
Burada tabii her şeyi yiyemediğimiz için. Hadi.
Bunu al.
Hadi tamam Nihat, daha başka şey yapma. Geç de öde. Hadi sırada kimse yokken git sıraya gir.
Bu ne elindeki?
Yeni
Kızım burçları aldın ya buradan.
Anne. Baba ben küçük.
Hayır onlar sağlıksız, elleme şunları.
Bak buradakiler çok pahalı.
Sağlıksız sağlıksız. Onlar zaten leş gibi onların içi.
Onu şu bakayım kaç liraymış?
Hadi.
5 lira şurada.
Bu beş.
Koy onu.
Olsun al hadi git hadi. Hadi. Kasaya hadi kasaya.
Kızım bunun için.
Hadi gidelim. Şekerimizi aldık. Öbürleri bıraktırdık. İçinde ne olduğu belirsiz her şeyi alıyor bu.
<laughs>
Bura Türkiye gibi değil ki her bulduğunu lüple. İçinde ne olduğu belirsiz bir sürü şey. Hadi yürü.
Balon.
Hadi. Oh be çıktık. Hadi bakalım.
Verin. Aferin oğlum. Olmuyor şimdi.
Evet üste çıktık. Üzeri çıkınca böyle evler daha güzel gözüküyor. Şöyle biraz çekeyim de. Çok hoş bir yer burası. Elif Su olmadan önce gelmiştim. Çok beğenmiştim o zamanda da. Valla bir anlamı var mı bilmiyorum bu evlerin ama çok meşhurmuş bunlar. Çok turist var. Benimkiler nerede? Buz gibi de esiyor. Ya evet Nihat şurası. Şurada resim çekeyim size. Şurada da saat var. Hayatım. Orada durun birkaç tane boz alayım. Evet biz burada sanırım çekilmiştik resimleri. Ama güzel yapmışlar burayı. Elif Su resim foto. Dur. Dur dur foto çekmedim. Güzel dur Nihat. Senin çirkin duruyorsun, güzel dur. Durun şu evi alacağım. Bekleyin vahtın.
Ay, çekimi durutayım bari. Evet, biraz resim çekildik. Şöyle. Çok güzel bir yer. Tavsiye ederim Hollanda'ya gelenler için, gezmek için burasını. Turistik bir yer. Orası ne?
Biz neredeyiz? Harita.
Gel sana bir şey ısmarlayacağım. Gel.
Haritasıymış buranın. Zaandam'ın.
Hoezo staat er te lachen? Ik lach toch? Niet goed.
Gezilecek yerleri. Şu tarafa geçeyim. Şöyle bir alalım üstüne. Güzel yerler varmış burada da.
Oké, ik zie ook al.
Ha, bunlar. Burası. Şuraya geldik biz. Evet, nereye gitti bunlar? Ana, kaybettim onları. Bak beni bıraktı gittiler. Kaldım burada tek başıma. Hangi yoldan gittiler? Şunları bir bulayım ben. Bari son olarak çiçekleri de bir çekelim. Tabii çiçek deyince Hollanda en başta geliyor. Hele laleleri. Minik mandalinalar. Bak ne kadar ileri gitmişler. Dondum soğuktan, esiyor da bura. Çocuk da hasta olacak. Bekleyin sene beni. Gitmiş, Türk mü bulmuş oralarda yoksa bu? Burada simit olmaz yavrum. Çocuk simit istiyor da burada simit nerede bulacağız? <clears throat> Neyse şu an kapatayım. Güzel bir yer bulursam tekrar çekerim.